on altıncı sorumuzda arkadaşlar bir ondalık sayının küpü alınmış ve bunun çözümlenmiş şeklini soruyor. Biz de ondalık sayımızın küpünü daha kolay almak için iki tam onda beş dediği için biz bunu yirmi beş bölü on diye düşünsek. Sonra yirmi beş bölü onun küpünü alırken üç tane onu çarptığımızda bin. üç tane yirmi beşi çarptığımızda ne olur arkadaşlar? Bir kere şöyle notumuzu alalım. Şu iki tane yirmi beşin çarpımı altı yüz yirmi beş. altı yüz yirmi beş ile yirmi beşi çarpmamız gerekiyor. altı yüz yirmi beş ile yirmi beşi şurada çarpalım. beş kere beş yirmi beş, elde var iki, on, on iki. Elde var bir, otuz, otuz bir dedik. iki kere beş on, elde var bir, dört, beş oldu. Burası da on iki arkadaşlar. beş, iki, altı, beş, bir. Yani ne oldu? on beş bin altı yüz yirmi beş bölü bin. Bunu da ondalık sayı olarak yazacak olursak on beş tam binde altı yüz yirmi beş. Tabii ki bu baştan bakın birler basamağı onlar basamağı olduğu için bu onlar basamağı on üzeri bir ile, birler basamağı on üzeri sıfır ile, onda birler basamağı on üzeri eksi bir ile, on üzeri eksi iki ile ve on üzeri eksi üç ile çarpılarak yazılabilir. Bu söylediğimiz şekilde cevabımız Bursa oluyor arkadaşlar. Çünkü niye? Bakın bir çarpı on üzeri bir burada, beş çarpı on üzeri sıfır burada, altı çarpı on üzeri eksi bir burada, iki çarpı on üzeri eksi iki de aynı şekilde devam ediyor sayımız.